Babanın son günlerinde yanında olmak için buraya geldik. Görevimizi yerine getirdik. Bence artık kendi evimize dönebiliriz.
Fatih. İstiyor ama gurur yapıyor. Kaba konuşuyor benimle.
Herkes her şeyi ne çabuk unutuyor.
Ben babanı affettim mi sence? Öyle aynı yastığa baş koyunca unutulmuyor. Hiçbir şey unutmadım ben. Kız geldi ağladı bana, medet umdu. Ne yapayım Abdullah Bey?
Bulduğun çözüm bu mu? Hocalara gitmek.
Selamun aleyküm.
Kapıya çıkınca da sesini çıkarmayacaksın.
Başka zaman da görüşmek isterim.
Hem onun da pek arkadaşı yok.
Güzel gözlü bayanım.
Kimse, kimse benim kızımın annesiyle böyle konuşamaz.
Görkem Hanım, bugün Mustafa bana ev tuttu.
Abimden uzak duracaksın. Bir daha gelirsem canını yakarım.